Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu pişmanlık. Hayatımızda hepimizin en az bir kere, ufacık bile olsa bir pişmanlık duygusu yaşadığı mutlaka olmuştur. Pişmanlık duygusunu yaşadığımız anda ne yapıyoruz? Keşke şöyle olmasaydı, böyle olsaydı da bu şekilde sonuçlansaydı deyip kendimizi tamamıyla geçmişe atıyoruz. Değiştirmenin mümkün olmadığı geçmişi düşünerek şimdiki zamanımızdan çalıyoruz, şimdiki enerjimizden çalıyoruz ve az sonraki geleceğimizi oluştururken de bütün duygusal ve enerji durumumuzu aşağıya çektiğimiz için ne yapmış oluyoruz? Az sonraki geleceğimizi de pişman olma ihtimalimizin yüksek olduğu olasılıkların ortaya çıkmasına izin vermiş oluyoruz. İşte bu yüzden sadece son pişmanlık değil, hiçbir pişmanlığın faydası yok. Tamam, güzel ama pişmanlığa karşı, daha doğrusu pişmanlık yaşadığımız olaylara karşı bakış açımızda nasıl bir değişiklik yapabiliriz ki pişmanlık duygusunu hayatımızdan tamamen çıkartabiliriz? İşte bugünkü videomuzun konusu bu arkadaşlar. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi verelim ve bakalım bu pişmanlıkla ne yapacağız? Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu aslında çok basit. Yani hepimizin çok kolay bir şekilde entelektüel bir seviyede, zihin seviyesinde çok kolay idrak edebileceği bir konu. Ne yapabiliriz? Hangi açıdan bakarsak pişmanlıktan kurtulabiliriz? Mantığını çok kolay anlayabileceğimiz bir konu. Ama nedense uygulamakta birazcık zorlanıyoruz. Neden? Tabii ki alışkanlıklarımızdan. Neden? Çünkü hayatla ilgili kafamızda çoktan bir plan var ve işler o plana uygun gitmediği zaman da mutsuz oluyoruz. Yani aslında olumsuzluğu biz kendi içimizde hazırlıyoruz, kendi içimizde yaratıyoruz. Her zaman söylediğim gibi dışarıda gerçekleşen bütün olaylar, bütün deneyimler aslında içimizde anlam kazanana kadar Tamamıyla anlamsız bir şekilde gelişiyor. Tamamıyla nötr noktasında gelişiyor. Ta ki biz o deneyimi kendi süzgecimizden geçirip kendi anlamımızı yükleyene kadar. Dolayısıyla bu sebepten dolayı bazı insanlara göre bir takım olaylar olumluyken bazılarına göre olumsuz oluyor. Çünkü içinden geçen süzgeç farklı. Süzgecin tanımlaması bambaşka. Hepimizin süzgeçleri bambaşka, birbirinden farklı. Hepsi bilinçaltında sahip olduğumuz inançlar doğrultusunda büyük bir çoğunluğu o şekilde tanımlanmış, çok ufacık bir kısmı da belki de bizim bilinçli zihnimize ufak tefek ince ayarlarımızla dolu. Ama sonuç itibariyle her şey nötr ta ki biz ona anlam yükleyene kadar. Az önce de dediğim gibi hepimizin hayatımızla ilgili genel bir planı var, genel bir yol haritası var ve esasında yaşadığımız bütün mutsuzlukların kökeninde, hayatımızdaki memnuniyetsizliklerimizin hepsinin kökeninde yatan şey bu. O anda gerçekleşen deneyim bizim sahip olduğumuz plana uymuyor. Aslında temelinde bu kadar basit. Bizim sahip olduğumuz bir plan var. Bu plan bu yoldan gidiyor ve şu anki yaşadığımız deneyim bu yoldan götürüyor bizi. İşte o zaman mutsuz olmaya başlıyoruz. Çünkü hesapladığımız gibi gitmiyor işler. Ve tabii hesapladığımız gibi gitmemesi aslında problemin sadece başlangıcı. Çünkü bir yol buraya giderken bir yol buraya doğru gittikçe bu iki yol birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Ve uzaklaştıkça mesafe büyüdüğü için, içten içe bunu bildiğimiz için tekrar o istediğimiz yola dönmenin ne kadar daha zor olacağını hissediyoruz. Ve içten içe kendimizi yiyip bitirmeye başlıyoruz. Ama aslında bizim o istemediğimiz yolda olmamız, istemediğimiz bir yere gittiğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü bizim kendimiz için çizdiğimiz yol aslında bütün bilinmeyenlerin bilindiği bir noktadan çizilmedi. Bizim çizdiğimiz yol sadece elimizdeki verilere göre çizdiğimiz yol. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bizler aslında fiziksel dünyayı algılayarak belki de varoluşun sadece %1'ini ikisini algılayabiliyoruz. Ve bu sayede de o kadar ufacık veriyle işin %100'ünü bilmek durumunda hissediyoruz. Ve o %100'ü çözmeye çalışıyoruz elimizdeki %1 ve %2 ile. Yani aslında bizim çizdiğimiz o yol haritası belki de bizi istediğimiz yere götürmeyecek. Belki de diğer yol bizi istediğimiz yere götürecek. Belki de ondan başka bir yol, belki de ondan da başka bir yol. Belki de sonsuz sayıda yol var. Ve bizim insani kapasitemiz bütün bu yolları hesaplayabilecek kapasitede değil. Neden? Tekrar söylüyorum. Çünkü %1, %2'lik bilgi var elimizde.
Şimdi arkadaşlar, o zaman öncelikle işler yolunda gitmiyormuş gibi gözüktüğü zaman ne yapmamız gerekiyor? Belki de bizim açımızdan yolunda gitmiyor gibi gözükebilir ama belki de bu işin arkasında anlamlı bir şey vardır diye düşünmek bizim için birazcık rahatlatıcı olabilir. Yani her işte bir hayır vardır, her şerde bir hayır vardır. İşte bu ifade aslında o kadar değerli ki insan bu ifadeyi hayatına %100 uygulayabilirse, bütün kalbiyle inanarak %100 bir şekilde hayatının merkezine oturtabilirse, o zaman herhangi bir insanın mutsuz olmak için hiçbir sebebi kalmıyor. İşte bu anlamda bu konu çok basit. Dolayısıyla işler yolunda gitmediği zaman, hesapladığımız gibi olmadığı zaman, eğer bizler sakin kalıp bizim öngöremediğimiz, bilemediğimiz bir yolun aslında bizi düşündüğümüzden daha da güzel bir yere ya da düşündüğümüz yere götürebileceğini kabullenebilirsek, yani her işte bir hayır olduğunu idrak edebilirsek, o zaman ne olacak? Mutsuzluklar ve pişmanlıklar yavaş yavaş hayatımızdan çıkacak. Aynı zamanda her zaman söylediğim gibi bizler gerçekleşen bir olayı olumsuz olarak nitelediğimiz zaman aslında bu anlamlandırmayı içimizde yapıyoruz ve o deneyimin bize bir faydası olmadığını düşünüyoruz. Neden? Çünkü bizim bütün dikkatimiz bir tane hedefte ve o hedefle o anki yaşanan deneyimin bağlantısını kuramıyoruz. Ama aslında o anda yaşadığımız deneyim bizim iç dünyamızdaki bir şeyin yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Yani olumsuz olarak nitelediğimiz şey aslında çok olumlu. Çünkü bu olumsuz tablo bizim içimizdeki bir olumsuzluğun yansıması olduğuna göre aslında bize nerede eksiğimiz olduğunu gösteriyor. Çünkü eğer biz o eksiği halledebilirsek o zaman o istediğimiz hedefe çok daha kolay, çok daha pratik ve hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Ama biz sürekli karşımıza çıkan bu tırnak içinde olumsuz durumları olumsuz bir şey olarak algılayıp onlarla savaşırsak, onlara karşı direnirsek, onlara karşı direnç gösterirsek o zaman o olumsuz tecrübenin bize katabileceği faydayı çöpe atmış oluyoruz. Ve ne oluyor? O olumsuz durum başka bir biçimde veya aynı biçimde tekrar karşımıza çıkıyor. Biz yine direnç gösteriyoruz, yine çöpe atıyoruz ve tekrar karşımıza çıkıyor. Ve ondan sonra diyoruz ki ne yaparsam yapayım bir türlü bu olumsuzluklardan kurtulamıyorum. Ama aslında arkadaşlar, eğer o olumsuzluğun bizim içimizdeki bir şeyin yansıması olduğunu görüp oradan çıkarmamız gereken dersi çıkartabilirsek O zaman öğrenmiş olacağız. İçimizdeki olumsuz olaya sebep veren olumsuz unsuru ortadan kaldırmış olacağız. Yani kendimizi içeriden tamamlamış olacağız ve böylelikle bir daha benzer bir olumsuz durumla karşı karşıya kalmayacağız. Ve ondan sonra işte istediğimiz hedefe gidebiliriz. Şimdi pişmanlık dedim videonun başında. Videonun devamında sadece bir kere pişmanlık dedim. Neden? Çünkü arkadaşlar pişmanlığın ne olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Aslında hiçbir faydası olmadığını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama arka planında ne var ve biz neyi değiştirirsek pişmanlık duygusunu temelli olarak hayatımızdan atabiliriz. Bunu idrak edebilmek için işin arka planını çok iyi düşünmek gerekiyor. Çok iyi kafa yormak gerekiyor. Bu bahsettiğim iki sebepten ötürü, yani bizim çizdiğimiz planın dışında bir yola sapıyorsak hayatımızda, her işte bir hayır vardır deyip o yolda devam edebilmek bizi istediğimiz yere çok daha kolay götürecektir ve aynı zamanda istemediğimiz yolda olmaktan dolayı oluşabilecek olumsuz duyguları da ortadan kaldıracaktır. Yine aynı şekilde yaşanan bir olumsuz deneyimi, olumsuz bir deneyim bu, ben bunu istemiyorum hayatımda deyip ona karşı direnç gösterip onu çöpe atarsak o zaman tekrar ve tekrar bu tecrübenin karşımıza çıkmasının yolunu açmış oluyoruz. Çünkü biz içeride o tecrübeye yol açan kısmı bir türlü çözmüyoruz. Biz onu çözene kadar o bizim karşımıza çıkacak. Bunu anladığımız andan itibaren hayatımız tamamıyla değişecek. Çünkü sürekli olumsuz olayları yine karşıma çıktı, yine şöyle oldu, yine böyle oldu demek yerine çözme yoluna gittiğimiz zaman içimizdeki o eksik kalan kısımları tamamlamış olacağız ve bundan sonra pişmanlık kelimesinin ne demek olduğunu bile hatırlamayacağız neredeyse. Çünkü artık o olumsuzlukları bir bir temizledikçe o kadar çok enerjimiz yükselecek ki, o kadar daha çok olumlu duygular içerisinde olacağız ki pişman olma fikri bile aklımıza gelmeyecek. Arkadaşlar, ne yaparsak yapalım, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, ne kadar fiziksel efor sarf edersek sarf edelim, bizler enerjimizi belirli bir seviyeye getirdikten sonra iş o zaman çözülüyor. Bu enerjinin günün büyük bir kısmında burada olması gerekiyor. Günün büyük bir kısmında burada olup arada bir buraya çıkıyorsa ufak tefek farklılıklar hissedebiliriz. Ama günün büyük bir kısmında enerji yukarıya doğru çıkıyorsa bilinçaltı sonuçta tekrarla öğrenmiyor mu? Tekrar ve tekrar yüksek enerjiye maruz kalıyorsa, olumlu düşüncelere maruz kalıyorsa Eli mahkum, eninde sonunda bilinçaltımızda artık olumlu inançlar barındıran bir mekanizma haline gelecek. Yani arkadaşlar, geçmişi değiştiremeyeceğiz. Bunu hepimiz biliyoruz. Geçmişe kafa yorarken şu anın gücünden kendimizi mahrum bırakmış olacağız. Bu anın gücünden kendimizi mahrum bırakmakla kalmayıp kendimizi duygusal anlamda çok iyi bir noktada hissetmediğimiz için kendimizi iyice enerji olarak da duygu olarak da aşağıya çekmiş olacağız. Hem şu anı mutsuz geçireceğiz, hem şu anın gücünden faydalanamayacağız, hem de az sonrayı oluştururken daha fazla pişmanlık hissedebileceğimiz tecrübelerin de zeminini hazırlamış olacağız. Eğer pişmanlık duygusunda ısrar edersek. Ama şunu anlarsak ki her işte bir hayır var. Hayatımızda ne olduysa oldu. Hepsi mutlaka bir sebepten ötürü oldu. Önemli olan o sebebin ne olduğunu idrak edebilecek farkındalık seviyesine gelmek. Ondan sonra o farkındalığı oluşturduktan sonra artık karşımıza çıkan olaylardaki çözümlemeleri yapıp, gerekli önlemleri bundan sonra alıp, gerekli telkinleri kendimize yapıp, gerekli egzersizleri yerine getirip hayatımızı bambaşka bir seviyeye taşıyabiliriz arkadaşlar. Hayatta pişman olacak hiçbir şey yok. Çünkü her şey bir sebepten ötürü gerçekleşiyor. Belki o anda görebiliyoruz, belki göremiyoruz. Ama her şeyin bir sebebinin olması beni şahsen rahatlatıyor ve beni birazcık daha pişman olma noktasından uzaklaştırıyor. Umarım sizin için de öyle olur. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.